Herkese merhabalar, ben Emre Avcı. Traktörüm nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Karataş'ta sizlere Karataş marka yem karma makinelerini inceleyeceğim. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Böyle çeşit çeşit yem karmamız mevcut. Boy boy, çiftçinin isteğine, talebine göre. Hatta elektrikli bile yem karmamız vardır. iki yüz yirmi volt sanayi elektriği çalışır. iki yüz yirmi volt ev elektriği çalışır. Şöyle göstereyim. Açıp kapama sistemi mekanik bunlarda. Elle açıp kapıyorsunuz. Zaten bir metreküp. Gayet minimize güzel bir yem karmamız. Burada kontrol ünitesi. Üstteki yazıları, uyarıları okuyun lütfen. Hani bu işi yapanlar varsa aranızda lütfen okusun. Biliyorsunuz çiftçilik sektörü en çok kazaya sebebiyet verebilecek sektörlerden bir tanesidir dikkatsizlik sonucunda. Şöyle iki metreküp yem karmamızdan devam edelim. iki metreküp Karataş marka yem karmamız hem asılır tip hem çekilir tip. Böyle bir şey olması çok güzel. Küçük işletmeler için ideal bir makine. Elektrikle çalışıyor bu da. Aynı şekilde. Burada haznemiz. Koyacağınız hayvanınıza vereceğiniz yemi buraya koyuyorsunuz. Buradan piston vasıtasıyla. Pistonun bir tanesi kapağı kontrol eder. Diğeri de yan kapağı kontrol eder. Sizin yem dökerken kullandığınız kapağı kontrol eder yani. Bu ürünler C E damgalı, yani Avrupa'ya ihracatı olan ürünler. Bakın hem çekilir tip hem asılır tip demiştik. Burada da yine tekerleklerimiz mevcut. Elektrik çalışıyor fakat hidrolik sisteme de sahip. Buradaki yem karmamız şaftlı, beş yüz kırk T bölü dakikada çalışan bir sisteme sahip. Burada kapağımızın kilidi, e, kullanmadığınız zamanlarda bunu kilitleyerek aslında içindeki yağın hareketini kapatabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi sayılar var. Bu sayılar kapağın seviyesini gösteriyor size aslında. Ne kadar açık ya da ne kadar kapalı o seviyeyi göstermekte. Burada makinemizi bıraktığımız zaman ım, ayakta dursun diye bir ayağımız mevcut. Yine bir kolla çevirebilen. Gresle yağlamanızı öneriyorlar marka. S yirmi beş modeli. Şöyle gördüğünüz gibi gayet minimize güzel bir model.
Küçük çiftçilerimiz böyle bir modeli tercih etmelidir. Bunun arkasında herhangi bir yükleme alanı bulunmuyor pistonlu. Bunu direkt siz buradan elle atıyorsunuz. Yatay tip yem karmamız. Bakın üç bıçaklı. Bunlar iki destek bıçağı. Bu ortadaki ana kıyıcı bıçağımız. Bu şekilde yeminizi hayvanınıza gayet ince parçalar halinde verebiliyorsunuz. Burada dört metreküp yem karmamız. Bu yem karmamızın kapağı pistonlu, konveyör bant mevcut. Bu bayağı e, emsallerine göre donanımlı bir yem karma aslında. Balon tip radyal lastik bunda yine mevcut. Arka kapağımızı şuradaki piston yardımıyla indirip kaldırıyoruz. Bu şekilde de size gayet güzel bir yükleme alanı sunmuş oluyor. Maksimum yüz kilogram alabiliyor bu kapağımız. Kepçenin altında lütfen durmayın. Bu tip makinelerde gerçekten sıkıntılı. Elinizi bir yere sok, bir yerine sokmayın. Durdurmadan hiçbir şekilde makineyle işlem yapmayın. Hani bunu size tavsiye ederim. Şaftımızın yanında veriyorlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi korumalı bir şaftı mevcut. Ön tarafına geçelim. Bu trak makinemiz de beş yüz kırk devirle çalışmakta. Hema pompa bulunmaktadır üzerinde. Burada yine kollarımız mevcut. Hepsinin kilitlemek için kullanılan kolları. Çünkü diğer türlü sürekli çalışması halinde hortumlarınıza ve makinenize zarar vereceğini düşünüyorum. Bakın buradan piston vasıtasıyla geliyor. Ve aslında hiç traktörün inmeden size kontrol sağlamakta. Makinemizin yağ göstergesi. Bu makineler hidrolik yağ ile çalışan makineler sonuçta. Üzerinde uyarıları yine dediğim gibi dikkate alın siz. dört metreküplük gayet ideal bir yem karmamız. Burada da yine dört metreküplük yem karmamız. Aynı bunların ikisinin özelliği. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Burada iki buçuk metreküp yem karmamız. Bu da beş yüz kırk devir bölü dakikada çalışıyor. Yine kollu kilitleme sistemine sahip. Burada bir kontrol ünitesi mevcut. Elektrikle çalışıyor bu. Traktörünüzde bir elektrik soketi varsa bununla bağlayarak çalıştırabilirsiniz ancak. Bu yandaki pistonumuzu buradan açıp kapatabiliyoruz. Arka tarafta da kapak dizayn çok hoşuma gitti benim. Bakın böyle bir bombe verilmiş buna. Hani e, bir bütün gibi duruyor aslında inip kalkarken. Bu makinemizde hemen bakalım.
Dikey tip bir makine gördüğünüz gibi. Dikey şekilde yemimizi karıyor. Bu makinelerdeki e, bir tavsiyem daha sizlere, bıçaklarını iyi kontrol edin. Çünkü ileride kuyruk miliyle çalışan makineler oldukları için traktörümüzün içerideki baskı balata şanzıman sistemine zarar vereceğini unutmayın. Bu kapağımızı buradaki piston vasıtasıyla yine kontrol ediyoruz. Bunlar dört metreküplük yem karmalarımız. Burada asıl baba yiğit var. altı metreküplük Karataş yem karmamız. Şöyle yanına doğru geçelim. Bakın artık buradaki göstergeler diğerlerine yandayken burada ön tarafta bulunmaktadır. Bu şekilde size kapağın hangi seviyede olduğunu gösteriyor. Bu makinemizde de yine hema, hema, pompa, yağ pompası kullanılmakta. beş yüz kırk devir bölü dakikada çalışabilmektedir bu makinemiz yine de. Yan tarafında bunun merdiven var. Hani merdivenden çıkarak asıl içindeki yemin kıyılıp kıyılmadığını görebilirsiniz. Yatay tip yem karmamız şöyle. Bu tarafta hidrolik bir piston kapağımız var. Yem boşaltma kapağımız. İki tarafta aslında yem karma kapağımız var. Fakat konveyör olan bu tarafta olduğu için bunu kullanılması daha uygun olur bence. Çünkü yemi daha uzağa atması konveyörün e, sizin daha az traktör üstünde işlem yapmanızı sağlar. Buradan yem kapağını açıyorsunuz. Buradan konveyör vasıtasıyla hayvanlarınızın önüne yemi boşaltıyorsunuz. Bunun lastikleri de yine radyal balon lastik dediğimiz. Arka kapağımız pistonlu. Şu şekilde çift pistonlu sağda ve solda. Ve altta iki adet kıyıcı bıçağımız var. Ana kıyıcı bıçağımız. Bunlarda yardımcı bıçak yok. Diğer e, küçüklerde olduğu gibi. Bu direkt ana merkezden yemi gayet homojen bir şekilde kıymayı sağlıyor. Arkada da yine altı metreküplük yine aynı özellikteki yem karmalarımız boy boy mevcut. altı metreküpten bir buçuk metreküpe kadar, bir metreküpe kadar her türlü yem karma mevcuttur.
Bu büyüklerde e, sevdiğim bir tarafı şu: traktörün hiç inmeden sizi hiç üzmeyecek şekilde yapılmış. Bakın hani yağ göstergesine kadar her şeyini şeffaf bir şekilde görebiliyorsunuz makinemizin. Bu arıza durumunda servisin kolay müdahalesi demek. Servisin çabuk müdahale edebilmesi demek. Yedek parça ucuzluğu demek. Bu şekilde sizleri üzmeyecek, e, yedek parça ve yaygın servis konusunda her şekilde yardımınıza ulaşacak makineler yapılmış durumda. durumda. Mesela bakın bu küçük bile basamağı mevcut. Bu küçücük yem karmamızın dahi bu şekilde içindeki yemin ne kadar iyi kıyılıp kıyılmadığını gözlerinizle görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. E, traktörüm nokta com YouTube kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi ve ne tarzda videolar istiyorsanız bunları yorumda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.